Merhaba, Zincir Kuralı üç videomuzun alıştırmalarını çözelim. Bu video daha çok böyle e üzeri ifadelerin türevleriyle ilgileniyordu. Şimdi y'miz eğer buysa y üssü nedir? Y üssü için ne yapıyoruz? Önce direkt olarak e üzeri x kare sin x diyoruz. Yani e'li ifadenin türevi, dışta o var. Eğer kafanız karışıyorsa bakın soldan sağa doğru bakıyoruz. İlk önce e'ye denk geliyoruz. Sonrasında içerisinde bakın x kare çarpı sin x çarpımın türevi var ve bunu bir hamlede yapalım artık. Bayağı bir tecrübe sahibi olduk. X karenin türevi iki x çarpı ikinci sin x artı ikincinin yani sin x'in türevi cos x çarpı birinci yani x kare. Kapatalım köşeli parantezimizi, işte bitti. iki numarada dört x ile e üzeri üç x çarpılıyor. O yüzden şöyle yapabiliriz bakın. D bölü dx daha rahat anlaşılsın diye dört x ile e üzeri üç x'i böyle koyalım. İki fonksiyonun çarpımı şeklinde olsun. O zaman hemen türevi alırsak birincinin türevi yani dört x'in türevi dört çarpı ikinci e üzeri üç x artı e üzeri üç x'in türevi, buraya dikkat, e üzeri üç x çarpı üzerindeki üç x'in türevi üç. Şimdi bitti. Çarpı şablondan gelen dört x. İşte oldu. Şimdi sırada bölümün türevi var. Burada kafamız karışmasın diye önce şablon şeklinde yazmak istiyorum. Yani y üssü eşittir payın türevi e üzeri iki x'in türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Şimdi artık ikinci aşamada işim daha kolay. Eşittir e üzeri iki x'in türevi e üzeri iki x çarpı iki x'in türevi iki. Yanındaki eksi, şimdi burada e üzeri x eksi e üzeri eksi x'in türevi, önce e üzeri x'in türevi e üzeri x, eksi burada e üzeri eksi x'in türevi, dikkat, e üzeri eksi x çarpı üzerindeki eksi x'in türevi eksi bir. Yanında e üzeri iki x bölü paydanın karesi. İşte bitti. Dördüncü soruda yine kafamız karışmasın diye türevi almadan önce şöyle yazacağım. Bakın bu sin kare ya. Şimdi yanlışlıkla burada dıştaki fonksiyon sin diyebilirsiniz. Ama böyle yazarsak sinüs E üzeri üç x artı bir bunun karesi diye yazarsak o zaman dıştaki fonksiyonun kare üzeri kare fonksiyonu olduğu gayet açık görünür. Şimdi y böyle ise o zaman y üssü eşittir iki sinüs e üzeri üç x artı bir üzeri bir. Yani ne yaptık? Üzeri karenin türevini bitirdik. Şimdi sırada sinin türevi. Yani kosinüs içindeki e üzeri üç x artı bir kalıyor. Çarpı sonra e üzeri üç x artı birin türevi önce e üzeri üç x artı bir. Sonra sırada üç x artı birin türevi üç. İşte bitti. beş numarada bakın üç tane fonksiyonun çarpımı ve zincir kuralı da var. O yüzden en iyisi şöyle yazmak. Fx eşittir kök x çarpı e üzeri x kare, bunu böyle bir parantez, çarpı x kare artı bir üzeri on. Bu da ikincisi. Yani iki fonksiyonun çarpımı şekline getirip şimdi şablon yazacağım. F üssü x eşittir birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bitti. Şimdi bu türevleri yapalım. Bakın bu türevlerde de ilkinde yine bizim dikkatli yapmamız lazım. Çünkü e üzeri x kare var. O zaman burada birincinin türevi yani bir bölü iki kök x çarpı ikinci e üzeri x kare artı ikincinin türevi e üzeri x kare çarpı x karenin türevi iki x çarpı birinci kök x. Şimdi bitti. Yanındaki x kare artı bir üzeri on artı şimdi burada üzeri on var değil mi? Önce onun türevi. O zaman on x kare artı bir üzeri dokuz çarpı içindeki x kare artı birin türevi iki x çarpı yanındaki kök x e üzeri x kare. İşte bitti. altı numarada beş üzeri x kare eksi dört x artı üç. Bunun doğrudan türevini alamayız. O zaman ne yapacağız? Önce bunu d bölü dx e üzerinde yazacağız. Yani e üzeri ln beş üzeri x kare eksi dört x artı üç. Bu standart yazılım. Sonra ne olacak? Yine türevi almadan bu beşin üzerindeki bu x kare eksi dört x artı üçü ln'in başına atacağız.
Şimdi artık türev almaya başlayabiliriz. Bu da eşittir. E üzeri ifadede tabii ki önce o e üzeri ifade aynen. Şimdi üzerindeki x kare eksi dört x artı üç çarpı ln beşin türevi. Ln beş sabit olduğu için aynen kalıyor. Çarpı burası x kare eksi dört x artı üçün türevi iki x eksi dört. İşte türevimiz bitti. yedi numarada yine dikkatli olmam lazım. Şöyle yapacağım. Eşittir d bölü dt türevi almadan eksi sekiz t e üzeri eksi t kare çarpı yanındaki iki artı e üzeri eksi t karenin kübü. Şimdi türev almaya başlayabiliriz. Eşittir ve yine şablon yazacağım. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci eşittir. Şimdi artık bu türevleri alabiliriz. Ama tabii ki burada da bakın çarpım var. Yani eksi sekiz t çarpı e üzeri eksi t karenin çarpımın türevini alacağım. O yüzden yine dikkatlice birincinin türevi eksi sekiz çarpı ikinci e üzeri eksi t kare artı şimdi e üzeri eksi t karenin türevi e üzeri eksi t kare önce, yani e'li ifadenin türevi çarpı sonra eksi t karenin türevi eksi iki t çarpı, yani bu ikincinin türeviydi, çarpı birinci eksi sekiz t. İşte bu bitti. Yanında iki artı e üzeri eksi t karenin kübü artı, şimdi sıra diğer türevde, bakın üzeri üç var. O zaman önce onun türevi üç, iki artı e üzeri eksi t kare üzeri iki çarpı, şimdi içerisindeki iki artı e üzeri eksi t karenin türevi o da sıfır artı e üzeri eksi t kare çarpı eksi t karenin türevi eksi iki t. Türev işi bitti. Çarpı şablondan gelen eksi sekiz t e üzeri eksi t kare. İşte oldu. sekiz numarada önce kotanjantın türevi. Yani eksi kosekant kare e üzeri kök üç x çarpı, şimdi sırada e'li ifadenin türevi, yani e üzeri kök üç x çarpı, şimdi üzerindeki bu kök üç x'in türevi, yani bir bölü iki kök üç x, yani aslında sadece karekökün türevi önce ve çarpı şimdi içerideki karekökün içindeki üç x'in türevi üç. İşte oldu.
dokuz numarada en dışta sinüs var. İçinde x kare ile e üzeri x kare çarpım halinde. O zaman y üssü derken hemen önce kosinüs x kare e üzeri x kare. Şöyle köşeli parantez, sinüsün türevini bitirdim. Şimdi içindeki çarpımın türevi, dikkatlice yapayım. X karenin türevi iki x çarpı e üzeri x kare artı e üzeri x karenin türevi, işte burada dikkat, e üzeri x kare çarpı x karenin türevi üstündeki x karenin iki x çarpı nedir? Bir de şablondan gelen x kare var. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yaptık. İşte bitti. Ve on numara ne diyor? F iki sin x artı e üzeri eksi x ise ve f türevlenebilir bir fonksiyonsa f üssü bir eşittir iki iken y üssü sıfır nedir? O zaman tabii ki y üssünün türevini alırken dışta bakın f fonksiyonu var. O zaman f üssü içi aynı. Sonra çarpı içindeki ifadenin türevi. O da nedir? iki cos x artı e üzeri eksi x çarpı eksi x'in türevi eksi bir. F üssü bir, iki iken y üssü sıfırı diyor. Yani y üssü x eşittir sıfırdayken. Bizden istediği bu. O zaman şöyle yapacağız. X gördüğümüz yere sıfır koyacağız. iki çarpı sin sıfır artı e üzeri eksi sıfır. Burası da yine şöyle köşeliye koyayım. iki cos sıfır artı e üzeri eksi sıfır çarpı eksi bir. Şimdi ne oldu? Bu sin sıfır, burası götürdü sıfır. E üzeri eksi sıfır yani sıfır, burası bir. Şurası bir. Burası bir. O zaman ne geldi bize? Bakın şuradan, şuradan f üssü bir geldi. Buradan iki artı burası da eksi bir, iki eksi bir geldi. F üssü bir de iki idi. Sonuç iki çarpı birden iki. on bir numarada e'li bir ifade yok ama buraya koymuşum. O zaman hadi yapalım. Soru şöyle soruyor. D bölü dx fx kare eğer x kare ise f üssü x kare nedir? Değişik bir soru. O zaman ne yapacağız? Bir kere önce şu türev işini bir yapalım. Yani fx karenin türevi f üssü x kare çarpı içindeki x karenin türevi iki x eşittir x kare. Buradan şimdi zaten bize f üssü x kareyi sorduğuna göre o zaman f üssü x kareyi yalnız bırakırsam buradaki x'ler sadeleşirse bize x bölü iki kalır. İşte bu. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.